Arkadaşlar selamünaleyküm. Videonun başlığında verdiğim 72 saatin ne anlama geldiğini video bittiğinde içeriden yetkili birinin ağzından verdiğim bilgilerden sonra anlamış olacağız. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili dostlar, dünyanın her yerinde zalimlerin mazlumlara karşı savaşlarında fark ettiniz mi bilmiyorum değişiklikler olmaya başladı. Son teknoloji, silah sistemlerine sahip ülkeler ellerini ateşe sürmeden maşa devletler ya da örgütler kullanarak istedikleri yerlerde istediklerini yapmakta artık zorlanmaya başladılar. Irak, Suriye, Filistin, Libya, Afrika'daki ayrılıkçıların SİHA'lardan kaçışları birçok yerde birçok örnekle bu durum gözler önüne serilebilir. Birkaç bin dolarlık bir drone'la bomba yükleyip bir enerji santraline zarar verdiğinizde koca bir ülkeyi kilitleyebilirsiniz. Suudi Arabistan'ın dünyanın en büyük petrol şirketi Aramco'nun başına gelenleri hatırlayın. Husilerin drone saldırılarından ABD'nin patriotları Suudileri koruyamamıştı bildiğiniz gibi. Şimdi İsrail henüz Hamas'la baş edememişken Lübnan'ı, dolayısıyla Hizbullah'ı tehdit ediyor ve saldırı için plan yaptıklarını açıklıyor sevgili dostlar. ABD'nin Orta Doğu özel temsilcilerinden Amos Hochstein şöyle bir açıklama yaptı bu gelişmeye. Diyor ki İsrail Hizbullah'a karşı bir saldırı başlatırsa ABD olarak İsrail'in yanında olacağız ve İsrail'i dünyada kınamayacağız dedi. Bunlar ABD tarafından yapılan alıştığımız ve beklediğimiz açıklamalar ama sonrası nasıl olacak peki? Seni neyin beklediğini biliyor musun? Şimdi şöyle düşünün, dünya zaten büyük bir enerji krizinin içerisine girmiş durumda ve sen Orta Doğu'da çatışma bölgelerini çoğalttıkça bu kriz daha da büyüyecek ve bundan senin kendi halkların da etkilenecek tabii ki. Şimdi savaş konseptleri sizin emperyal gücünüzü dünyaya kabul ettirdiğiniz gibi ya da Irak'ı işgal ettiğinizdeki gibi değil. Bir yere girdiğinizde buradan çıkmak öyle kolay değil artık. Libya'da, Suriye'de, Irak'ta hiçbir batılı ülke tam olarak istediğini alamadı sevgili dostlar ve ülkelere peyderpey batılı ülke askerlerinin cenazeleri hala gitmeye devam ediyor bildiğiniz gibi. Sözün kısası o iş artık öyle kolay değil ve şimdi Lübnan'da hükümet ortağı ve İran destekli bir örgüte karşı savaş ilan ediyorsunuz. İyi de derin mevzu, isteseler yok ederler. Ederler mi bir bakalım şimdi.
21 Haziran'da İsrail'in Haaretz gazetesinde bir makale yayınlandı. Makalede diyorlar ki, İsrail'in hava savunma sistemi Hamas'a karşı bile zafiyet gösterirken Hizbullah'ın 100 binden fazla füzesine karşı asla İsrail'i savunamaz diyor. Yazıda İsrail'in elektrik sistemlerini sağlayan ve denetleyen şirketin CEO'sunun açıklamalarına da yer verilmiş. Diyor ki, gerçek bir savaşa hazır değiliz. Benim gözümde bir fantezi dünyasında yaşıyoruz. Hizbullah 100 bin füzesiyle İsrail'e saldırdığında demir kubbe yetersiz kalacak ve santral vurulduğunda İsrail 72 saat içerisinde yaşanmaz bir hale gelecek dedi bu CEO. Amerika İsrail'i Hizbullah harekatında destekleyeceğini açıklayınca Reuters bir haber yayınladı ve Hizbullah'ın elinde 150 binden fazla füze ve roketin olduğu haberini verdi sevgili dostlar. Şimdi burada İran'ın ABD ile işbirliği yapar, yine Müslümanları satar diye bir fikir ortaya çıkabilir. Ama burada durum biraz farklı. Çünkü bu sefer hedefte İran'ın büyük Şia devleti hayali için piyon olarak sahaya sürdüğü Hizbullah örgütü hedefte sevgili dostlar. İran bu duruma asla sessiz kalamaz ve eğer bir saldırı konumuna geçerse İsrail hem kuzey hem de güney cephesiyle mücadele edecek asker bulamayacaktır kesinlikle. Hizbullah sözcüsü ve Lübnan milletvekili Musavi ne diyor bakın. Gazze'de kendilerini idare edemiyorlar ve buraya gelmek mi istiyorlar? Gazze'de savaşamıyorlar. Sadece bombardıman yapıyorlar ve insansız hava araçları gönderiyorlar. Ama gelirlerse onları endişeyle bekliyoruz. Hayal bile edemeyecekleri hazırlıklar yaptık dedi. Sizin için inandırıcılığını bilemem ama İsrailli enerji şirketi yöneticisinin 72 saat sonra İsrail yaşanmaz hale gelir sözü bir gerçektir sevgili dostlar. Yemeğe ekmek bulamayan İran destekli Husilerin insansız bir botla geçtiğimiz gün bir gemi batırdığı bir ortamda 100 bin füze ciddi bir rakam sevgili dostlar. İngiliz The Guardian gazetesi şöyle bir başlık attı bu konuyla ilgili. ABD'nin Hizbullah'ın topyekün bir savaşa girmesiyle İsrail'in demir kubbesinin ezilme riskiyle karşı karşıya olduğu konusunda uyardığını yazdılar. Ayrıca Hizbullah'ın günde 3000 füze ateşleyebilecek kapasitede olduğunu da yazdılar. Olası bir Hizbullah savaşı bizim işimize yarar sevgili dostlar. Ukrayna'daki beceriksiz Batı desteği Batı'ya olan güvenlik endişelerini arttırdı biliyorsunuz. Burada Hizbullah'ın işi uzatması Ortadoğu ülkelerinde zaten var olan Batı güvenlik desteği paniğini daha da alevlendirecektir. Bu durum bizim insansız savaş sistemleri satış ve anlaşmalarımıza, hatta farklı ülkelere üstlenmemize bile sebep olabilir. Savaşı desteklediğimi asla düşünmeyin bakın. Sivil ölümler tabii ki istemediğimiz şeyler. Ancak geçmişte bize yapılanları asla unutamayız. Batılı emperyalistlerin yorgun düştüğü zamanlardaki bu zamanları çok iyi değerlendirmeli, boşluk bıraktıkları alanları en hızlı şekilde biz doldurmalıyız.
Bloomberg'de yapılan habere göre Türkiye ABD'nin 155 milimetrelik top mermisinde en büyük ihracatçısı haline geldi bakın. Eğer adamların stokları dolu olsa sana para kazandırır, bunu senden alırlar mı? Hayır. O halde elinize geçen her fırsatı değerlendireceğiz. Silahsa silah satacağız, askeri üsse askeri üs kuracağız. Gerekirse NATO ile Avrupa ile bağları koparmadan Çin'le de Rusya'yla da ticaret yapacağız sevgili dostlar. Eğer sen bunu başarabiliyorsan çıkıp da batılı emperyalistler seni bu stratejinden o veya bu baskıyla vazgeçiremiyorlarsa anla ki sana karşı bir zaafları var ve kesip atamıyorlar demektir. O zaman sen de bunu bu süreçte daha fazla güçlenmek için kullanacak ve bağlarını sadece Batı'yla sınırlı tutmadan yeni anlaşmalar yapacaksın ki günü geldiğinde Batı'nın sana zaafı bittiğinde o silahlar bir gün sana dönmesin ya da buna cesaret edemesinler. Savaşlar kötüdür sevgili dostlar ama o kötülüğü yaşamak istemiyorsan 72 saatinde önemi çok büyük gördüğünüz gibi. Bu sebeple hazır olmak zorundayız. Günü geldiğinde bizim olanı geri almak için yeni dünya düzeninde onun bunun yanında değil tek başımıza bir kutup olabilmek için. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Destek için abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.